Evet sevgili çocuklarım, milli bayramlarımızdan, ulusça kutladığımız bayramlarımızdan bahsettik. Birazcık da dini bayramlarımızdan bahsedelim. Çocuklar, iki tane de dini bayramımız var bizim. Aslında bu bayramları hatırlayacaksınız. Şeker topladığınız, büyüklerinizin elini öptüğünüz, güzel güzel temiz temiz kıyafetlerinizi giydiğiniz, bayramlıklarınızı aldığınız bayramlar bu bayramlar. Ee, bu bayramların özelliği de Ee, yine bizim e, toplum olarak, ulus olarak e, değerlerimizin e, çok önemli olduğunu biliyorsunuz çocuklar. Bu değerleri e, bu bayramlar sayesinde de yine her yıl e, iki defa hatırlamış oluyoruz. Çünkü bizim iki tane dini bayramımız var. Bunlardan bir tanesi e, Ramazan Bayramı, bir tanesi ise Kurban Bayramı. Bu bayramları şöyle hatırlayacaksınız en çok. E, harçlık aldığınız bayramlar diye de hatırlayacaksınız eminim. E, aslında e, Ramazan Bayramı'na Şeker Bayramı da deniyor. Kurban Bayramı da e, yine e, kurban kestiğimiz, e, ülkemizde kurban kesilen bayramlardan bir tanesi. Peki sadece bu bayramların milli bayramlarla farkından birazcık bahsetmek istiyorum. Ee, çocuklar, e, biz milli bayramlarımızı ulus olarak kutluyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti olarak kutluyoruz demiştik. E, ancak dini bayramlar sadece bizim ülkemizde kutlanmıyor. E, Müslüman olan diğer e, ülkelerde de ya da Müslüman insanların e, da kutladığı bayramlar bunlar. E, Ramazan bayramında e, bir ay oruç tuttuktan sonra kutlanan bir bayram bu. E, Kurban Bayramı ise yine kurban kesilerek e, eşin, dostun, akrabanın bir araya geldiği bayramlar. E, bu bayramlarda dediğim gibi bizim e, yine birlikteliğimiz için çok çok önemli değerler. O günlerde e, küçükler büyüklerini ziyaret ederler, akrabalar ziyaret edilir e, ve aileler bir araya gelir. E, küslükler biter, e, dostluk, kardeşlik olur. Yine bu bayramlarda çok çok önemli bayramlar. Yine bunu da ben not etmenizi isteyeceğim sizden. Bunu da şu şekilde not edebilirsiniz. Yine dini bayramlar başlığı altında dini bayramlar diyerek bu iki bayramımızı da not edebilirsiniz. Dini bayramlarımız bir e, şeker bayramı diye de bilinir. Çocukların en sevdiği şeylerden biri Ramazan bayramı diyelim biz buna. Ramazan bayramı. Bir de Kurban Bayramı.
Yine bu iki bayramı da defterlerinize not etmenizi, şu başlık altında not etmenizi istiyorum sizden. Ee, sevgili çocuklarım, çok güzel bayramlarımız olsun hep birlikte. Sağlıkla, mutlulukla inşallah. Çok çok güzel bayramlarda, hem milli hem dini bayramlarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.